Evet, şimdi arkadaşlar e, ilk başta şöyle bir tane araba yaptım ama lütfen dalga geçmeyin. Bu benim ilk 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 yapışım. Yani olacağı kadar kaputu var. O da zaten banta bağlı. Şimdi bu ilk yaptığım araba, inşallah gidişle gelişiriz arkadaşlar. İyi, ilk başta E otuz yapmaya karar verdim. Bu arabanın camları yok, yapamadım. Lastikleri de yok ama lastiklerini de şöyle şöyle düz kapak yaparak yapabilirim. Yani bilmiyorum ama bu arabayı da yani bir köşemize koyarız. Şimdi arkadaşlar bir tane tırımız var. Bunu hepimiz birlikte modifiye edeceğiz. O yüzden bunu gelelim. Bunu şuraya şöyle koyalım. Şöyle. Yani benim şimdi böyle yapıyorum da ben video sonunda başka şekilde koyarım. Bunu da şöyle şuraya koyayım. Arkadaşlar bu arada bunların yapılışı gelebilir. Yani belki. Bilmiyorum. Şimdi bunları ben iki dakika hemen şu köşeye, şu köşeye koyup geliyorum. Koydum arkadaşlar. Çok güzel görüktü. Arabamızı da gelelim. Bunu da arkasına koyalım yani şurasına. Burada bizim garaj yerimiz olsun. Böyle tek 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 dizeriz. İki tane koltuk yaptım arkadaşlar Fanta kapaklarından. Şöyle bir ve iki. Bunları da alalım. Şöyle şuraya şöyle üst üste koyalım. Bu kadar da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.